Bugün arkadaşlar, bugün tabaklarda o saatlerden şeker gelecek.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz tabakların içinde neler var bilmiyoruz. Hadi şimdi ilk önce ben atıyorum. Başlıyorum arkadaşlar.
Ben.
5 geldi. Hayır, yandan bile sırıtıyor.
Evet anne, evet anne.
Hayır.
Evet anne, patır.
Hayır.
Anne patır, patır.
Bir gıdım alayım. Tadı güzelmiş.
Yes. Ya.
Bakalım. Bunu aç bakalım. Bunda ne varmış? Açıyoruz. 5 lira.
Yes, para çıktı.
Evet, atıyorum.
Tavşan ya.
Ay, atamadım. Bir geldi. Aç. Metro, yes.
Açtığınız tabakları çevirin hadi.
Ya çikolata. Ah.
Tamam.
Hadi Lina. Lina hadi.
Hey.
Hadi.
Ya çikolata ya.
Çikolata mı?
Çikolata.
Evet. <laughs> Hadi al.
Ya bana
Al, al. Tamam. Hadi at, at ama at. Hayır. Onu almayacaksın, şunu. <laughs> Evet. Tamam. Birazcık al. Tamam, tamam, tamam. Hadi bunu yerine koyalım. Hadi şimdi ben atıyorum.
Biz tam yedi cüceyiz.
5 mi? Yok yok, olmaz.
14 kollu bir de biz. Biz yedi cüceyiz.
Yine 5 geldi.
14 bir de biz.
6 geldi.
Var mı bize yan bakan,
50 lira. Yes! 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 Yes!
bakan, hey yan bakan, hey
Yes! Hadi Lina atıyor arkadaşlar. At Lina.
Lina'nın suratı.
Ne geldi? 2 gelmiş.
2.
2 alınmış, bir daha atacağım. Bir daha hadi at.
Biz tam yedi cüceyiz.
3 al.
14 kollu bir
Aa, şekerleri aldı.
cüceyiz. 14 kollu bir de biz.
şeker.
Var mı bize yan bakan, hey yan bakan, hey
Bitti mi?
1 geldi.
bakan? Var mı bize yan bakan, hey Yan bakan, hey yan bakan.
5. 5 geldi. Hayır ya, ben bunu bir daha yapmak istemiyorum. 2 geldi yine. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Böyle videoların gelmesi için like atın ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Lina bay bay hadi.
Ya bir de bir daha yapalım, bir daha.
Bay bay yapalım.